Tuzun başkenti Çankırı'dan merhaba. Bugün 30 Mayıs 2025 Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, 171 milyonluk projesinin içinde yer alan Tuz Life Otel'in açılışını gerçekleştirdi. Abdülhalik Rende Mahallesi Ankara yolu üzerinde bulunan yaklaşık 9,5 dönümlük arazi üzerinde yer alan otel, nezih odaları, restoranı, kafeterya ve bahçesiyle Çankırı'ya turizm yolunda ivme kazandırdı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sadir Durmaz, Çankırı Belediyesi'ni ziyaret etti. Başkan Esen'in çalışmaları anlattığı sunumu dinleyen Durmaz, Çankırı'da MHP'nin üreten belediyecilik anlayışının en güzel örneklerini görmekten mutlu olduklarını söyledi. Çankırı Zabıtası şehir merkezinde bulunan marketleri denetledi. Kurban Bayramı öncesinde yapılan denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş ürünlere tutanakla el konularak ilgili işletmelere ceza işlem uygulandı. Astarlızade Sabiha Anne Kadın Eğitim Kültür Merkezi'nin düzenlediği Kadın Emeği Yıl Sonu sergisi vatandaşlarla buluştu. 1000'e yakın kursiyerin 20 farklı branşta sezon boyunca yaptığı el emeği ürünler yoğun ilgi gördü. Çankırı Kent Meydanı bu kez taraftar sevinciyle inledi. Euroleague basketbol final maçı için dev ekran kurdurtan Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, Fenerbahçe'nin Avrupa şampiyonluğunu taraftarlarla birlikte kutladı. Çankırı Belediyesi öncülüğünde DMD hastası Batura için bağış gecesi düzenleniyor. 31 Mayıs Cumartesi günü saat 19'da Astarlızade Sabiha Anne Kadın Eğitim Kültür Merkezi'nde Baturay'ın tedavisine katkı sağlamak amacıyla gerçekleştirilecek yardım kampanyasına tüm halkımız davetlidir. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Sıcak bir gülümseme evrensel iyilik dilidir. Esen kalın.